Beyaz Ana Haber devam ediyor. Efendim, C H P'li Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde konser vurgunun soruşturması sürüyor. Ama soruşturmanın tamamlanması beklenmeden Mansur Yavaş'ın talimatıyla Kültür Dairesi Başkanı ve Koordinatörü görevlerinden uzaklaştırıldı.
Evet, bu rakamlar pahalı diyebilirsiniz.
C H P'li belediyelerde konser harcamaları gündemden düşmüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki konser soruşturması sonrasında iki kişi görevden alındı. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin milyonluk konser harcamasının yankıları sürüyor. Düzenlediği basın toplantısında açıkladığı rakamlar tepkileri azaltmak yerine arttırınca Mansur Yavaş'tan yeni bir hamle geldi. Kültür ve Sosyal İşleri Dairesi'nin başkanı Haluk Erdemir ve koordinatörü Hacı Ali Bozkurt'un soruşturma sonuna kadar görevden alındığını açıkladı. Soruşturma devam ederken bu kararın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın talimatıyla verildiği öğrenildi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ilk olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda sahneye çıkarttığı ünlü şarkıcı Ebru Gündeş'e altmış dokuz milyon Türk lirası ödeme yaptığı için eleştirilmişti. Bu iddialar üzerine kameralar karşısına geçen Mansur Yavaş konserlere ödenen ücretleri tek tek böyle açıkladı.
İki ana konser, ses, sahne, ışık, led ekran, ana sahnede imalatı ve dokor, dekor otuz bir milyon altı yüz seksen bin lira. Konser ve diğer hizmet kalemleri Ebru Gündeş ve ekibine ödenen dahil on üç milyon iki yüz elli yedi bin lira.
Açıklamaların devamında sekiz sanatçıya toplamda doksan dört milyon T L ödeme yapıldığını anlattı.
Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Şimdi burada internetteki mesaj neydi? Candan Erçetin'e seksen milyon lira ödendi. Burada Candan Erçetin'in aldığı para gene kaşe bedeli. Bunun yanında Athena, Güneş, Zeynep Bastık, Selçuk Balcı, Hadise, Bege, Candan Erçetin ve Murda olarak sekiz tane konser var. Teknik bir sefer kuruluyor, sekizi birden orada hizmet alıyor. Toplam doksan dört milyon lira.
Ama tepkileri dindireceğini umduğu bu açıklamaları yeni tartışmaları da beraberinde getirdi. Eleştirilerin ardı arkası kesilmedi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da konserlere yönelik usulsüz harcamalar için soruşturma başlattı.
Ve bu haberle Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz efendim. Yarın akşam yine saat on sekiz otuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.